Rize'den herkese hayırlı akşamlar. Uzunoto aksesuardan vermiş olduğumuz Photon Ultimate dört Plus H dört L E D ampullerimiz elimize ulaştı. Ee, aracımıza taktık. Şimdi size akşam nasıl bir görüntü sağladığını göstereceğim. Ee, daha önce de L E D ampuller kullandım ama elime geçen en iyi L E D'lerden bir tanesi Photon Ultimate. Buradan Uzunoto Aksesuar'a teşekkür ediyorum. Uzunları da yakalım. Görüntüyü görüyorsunuz. Şöyle ufak bir aydınlık ışık yanan yere de gidelim. Bence kalite budur. Aklında şüphe kalanlara şüphe kalmasın. Gönül rahatlığıyla siparişinizi verebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar.